Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir diğer videoda erkek arkadaşım bana makyaj yapmıştı. Şimdi de ben ona makyaj yapacağım. Onu palyaçoya mı çevirsem yoksa şöyle güzel bir makyaj mı yapsam bilmiyorum. O zaman videoyu izleyelim ve görelim.
Hadi başlayalım.
Önce fondöten. Ama aşkım sen kahverengi koyusun. Açıyor.
<laughs> Bakalım bizi nasıl yapacak.
Çok iyi. Palyaço, dışarıda palyaçolar ne biliyor musun?
Biliyorum.
Şöyle balon falan oluyor burnunda, şöyle düt düt yapıyorlar.
Bakayım. Sen güzel olur.
<laughs> Yapma.
<laughs> Hadi bakalım.
Aa, bu çok beyaz sana. Hey, çok beyaz aşkım. Ay.
<laughs>
Önce dur. Bu böyle kalsın.
Yumruk vallahi bir tokat bir vuracağım.
Aşkım bunu senden silelim, bu olmuyor sana.
Hadi.
Aşkım bu hiç sana olmuyor.
Oluyor.
Olmuyor aşkım, sakalların var. Çok, bu olmaz.
Olur.
Sakallarından ayrındıramazsın.
Ne fark etmez. Çok güzel. İkinci tur.
Önce yok, ikinci değil, daha bu bitmedi. <laughs> Haline bir baksan.
Ne yapacağım?
Önce kaşını yapalım, sonra fondöten olmasın. Bu kaş jeli.
Tamam.
Kaşlarını da... Ay! Aşkım.
<laughs> Evet.
Kaşlarını da mı kestirdin? Belli, uzun gelmiyor. Allah Allah. Dön. Aşkım. Kaşların güzel almış adam. Vallahi böyle yapıyorsun, çok kötü oluyor. Haberin olsun.
Bakın.
Aşkım fondöteni silelim lan. Çok kötü oldu.
Yok, olmadı.
Kafanın rengi.
<laughs>
<laughs> Düşünsene benim yüzümü aldım buraya koydum.
Nasıl olacak?
Aşkım ben hiç rahat değilim. Gözünü sakın açma. <laughs> Dur aşkım. Sen beyaz olsan da yakışıklı olacaksın ha. Ama kaşına yapamadım, o yüzden kalsın. Şu kellikli. <laughs> Ay, aşkım benim. Çok yakışıklısın. Aşkım sen çok yakışıklı olacaksın beyaz olsan. Ama benim kocam esmer, daha yakışıklı. Onu böyle seviyorum. Çok seviyorum hem de.
Çok seviyorum seni.
Aşkım. Lütfen.
Bir sus lan, çok konuşuyor. Şimdi diyecekler sen de burada.
Göz mü çıkardın?
Aşkım çünkü gözünü eşitlemem gerekiyor. Burnun kenarları da var.
Siz kızlar bu kadar makyaj mı yapıyorsun dışarı gitme? Ben asla yapamam.
Evet.
Of. Hiç yağlı sevmem. Yüzüme.
Saçlarını da beyaz yaptım.
Bitti mi?
Yok. Biter mi?
Burnumun dileği mi yapacaksın içine?
<laughs> Şuraları da yapacağım.
Hmm.
Dur.
Boş ver şuraları.
Hepsi aynı renk olsun.
<laughs> Şimdi sonra.
Bir dakika.
Oo.
Aşkım çok kötü duruyor yoksa ne yapayım? Saç.
İkinci tur videoyu göster. Arkadaşımıza gösteririz.
Tamam. Bununla bitti işimiz.
Şimdi <laughs> ne oldu? Ben beyaz.
<laughs>
Ne oldu?
Aşkım. Seni böyle görünce şaşırdım. Dur yukarıya bak. Yukarıya bak, gözünü aç. Gözünü aç, yukarıya bak. Aşkım yukarıya bak.
Nasıl makyaj yapıyorsun sen anlamadım.
Bakayım. Kendini görsen tanıyamazsın. Asla.
Sonra görürüm.
Aa, ben diğer fırçayı unutmuşum. Diğer fırçayı da alıp geleyim dur. Unutmuşum kaşını boyayacağım. Şu allık. Renk vermiyor. Vallahi annene benzedim, makyaj yaptım.
Hadi.
<gasps> Çok. Vallahi annene benziyor. <gasps> Dön bu tarafa. Aşkım. Şöyle yapacaksın bak. Ara eyeliner çekeceğim sana. Yanıyor mu gözün?
Yok.
Tamam. Aşkım ben diğer fırçayı alıp geleyim, kaşlarımı boyayacağım. Şöyle. Şimdi kaşlarını boyayacağız.
Gitme öyle.
Pardon. Bacağım görünmesin diye. Aşkım.
Bakayım kendime şöyle aynada. Göremiyorum ki. Cin, cin gibi oldu. Şimdi ikinci teraslar gibi oldu. <laughs>
<laughs> Manyak.
Çok güzel oldu değil mi? Kafamın şeysi var. Buradan farkına bak. Allah'ın şakası olmadı.
Dur. Çil de yapayım mı sana?
Yok.
Çil ne biliyor musun? Vallahi çok güzel.
Kafam kaşınıyor. Biraz göz var.
Aşkım. Çil de yapayım mı?
Yok.
Şöyle nokta nokta. <clears throat> Far yapmadım.
Şimdi
Hangi renk far yapalım? Mor yapalım mı?
mor yapıyorum.
Mavi mi? Mavi mi mor?
Mor mor. Nasıl yapacağım mı?
Güzel bir şey yapalım ya.
Bakalım.
Hangisi kahve mi mor mavi mi?
Kahve.
Hangisi seç?
Mor mor.
Mor mu kahve mi oğlum?
Mor.
Kendin dediğini de bilmiyorsun. Kapat gözünü. Evet böyle kal. Ben biliyorum ne yapacağım. Kapat sen gözünü.
Götümüz. <laughs>
Kapat gözünü.
Allah güzel yaptım ben. Kendime beklemedim bu kadar. Öbür tarafına da şuraya şöyle bir geçiş yapalım. Aşkım kaşıyıp durma. Kaşınıyor. Çok güzel oldu be. Aşkım görmüyorum ben.
Kapat.
Of yoruldum ya, hadi. Bakayım kendime. Kendime bakayım. Ne kadar?
Gözüne girer.
Hadi sen al.
Eyeliner.
Şunu yapma ya.
Neden?
Çıkmıyor sonra.
Bunu da yapacağım ama.
Yok bunu çıkma.
Ay şimdi böyle çok kötü oldu.
Tamam şöyle yeter bize <laughs> bence.
Hayır gel buraya.
Tamam.
Her şeyi tam yapacağız. Şöyle sana upuzun bir eyeliner. Bak bunda çok kıpırdamaman gerekiyor. Duydun mu? Açmadı gözünü. Normal sen dur. Normal elime bak. Böyle kal. Tamam bakayım.
Siz ne kadar, siz ne kadar, siz ne kadar makyaj şey yapıyorsunuz biz.
Wow, çok iyi oldu lan. Bu elim ters oldu bir dakika. Aşkım kıpırdama. Bakayım. İkisini eşitlemem lazım. Bana bak. Bana bak ya.
Bakalım, bakalım, bakalım.
<laughs> Çok güzel oldu.
<laughs>
Yakışıklı değil, çok güzel.
Bakayım. Ya düz bir dön bana. Çok kötü oldu.
Ne bileyim. Sen şimdi bakayım ben kendime. Anneme benzedim gerçekten.
<laughs> Vallahi annene benzedin aşkım makyaj yapınca. Kıpırdama, gözüne girerse çok kötü olur. Ay kirpiklerine kurban olurum senin.
Siz böyle yapıyorsunuz ya.
<laughs> Ağza bak.
Hadi.
Yerim ağzını. Aşkım kirpiklerin çok uzun.
Hadi. Ne kadar uzunuz kız. Bakayım kendime.
Bir de kır... Bir de kırmızı bir ruj. Tam oldu lan.
Hmm.
Ay ben kimle evlendim lan?
Son mu bu?
Evet. Ağzını getir.
Ne?
Ya aşkım elim beyaz oluyor, yapma. Bakma hemen.
Şeye benzedim ben. Anneme benzedim. <laughs>
Çok. Annene benzedim makyaj yapınca. Vallahi aynı annesi. Ya bir dur oğlum lan.
Tamam, bakacağım kendime.
Ya bir dur, bitmedi. Bekle. Allah dudaklarımla aynı aynı. Sana dur diyorum.
Yeter.
Alo. Ay. Ay şekerim sulandı.
Güzel oldu ya. Şöyle dışarıya çıkalım. Teröristler gibi oldu. Şöyle Onur abi.
Onur abiye bunu izlesem var ya. Arkadaşlar erkek arkadaşımın makyajını bilerek kırmızı ruj sürdüm. Allah Allah, hareketlere bakın. Neyse arkadaşlar, videomuza yorum, beğeni, takip etmeyi, izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Ya tipe bak ya. <laughs> Aşkım reslenecek.